Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa kutsal olurdu biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan
Ulusal Egemenlik
ve Çocuk Bayramı
kutlu olsun.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bayramımız.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Nisan Meclisi'nin kurulduğu an bu önemli tarih çocuklara atadan armağana.
Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi, işte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi.
Anda çiçekler Ayşe, Ayşe Mustafa Kemal Paşa yaşa, Adın yazılacak mücevher taşa. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Samsun'da doğan güneş tüm ülkeme umut oldu. bin dokuz yüz yirmide Ankara'da meclis kuruldu.
Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan'da, Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor Türkiye, pamuklarla kalplere sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Bugün bizim günümüz, neşeyle dolu yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.